Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Haziran ayının onu için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar neyi merak ediyorsanız niyet alın lütfen. Ona göre cevaplarımız burada. Ee, şimdi sevdiğin insan senden bir haber bekliyor. Sanki e, aranızda bir sıkıntı olmuş. Bekleme enerjisinde gözüküyor. Hani ilk adımı o atsın gibi. Yani böyle bir kafasında düşüncesi var. Ama kendini haklı görüyorsan bence sen bekle diyorum. Ama bir haksızlığın varsa da bu adımı atman gerekiyor. Eğer düzelmek istiyorsan arkadaşım. Devam edelim. Ee, burada sizi gelecekle alakalı birisi, yani size gelecek bir e, parayı ya da size gelecek bir kısmetinizi engellemiş gibi bu kişiyle alakalı e, bir üzüntünüz var. Yani sanki biliyorsunuz, yani bu insanın kim olduğunu da biliyor gibisiniz. Hani rızkınızı kapatan, bir kısmetinizi kapatan birisi var etrafınızda. Ee, bu iş çevrenizde olma ihtimali çok yüksek. Yani sizi kıskanan birisi olarak görünüyor. Ee, yani burada da bir de parayla alakalı sıkıntılarınızı yakın bir süreçte çözeceğinizi de gösteriyor bakım. Fakat sen bu sıralar çok mu açıldın, çok mu harcama yaptın, biraz zorda olabilirsin. Biraz tasarruf etmeye çalış arkadaşım. Hani parayla alakalı yetişemediğin durumlarda biraz sıkıntıların olacak. Düşüncelisin, çok harcama yapmış olabilirsin ama bakım diyor ki az bir sabırlı ol. Hani yine biraz daha bir giderlerin çıkabilir, hesapsız harcamalar yapmış olarak görünüyorsun. Evet, beşli bir vakitte, yani bu beş, beş günlük bir süreç olabilir. beş saat beş, yani bu beşli bir dönemde senin sevineceğin bir durum olacakmış. Yani bu beş hafta olamaz arkadaşım, günlük bakım çünkü ya beş saat içerisi ya beş günlük bir süreçte. Ama bu durum neyse e, çok sevineceksin. Bir sürpriz bir gelişme diyor. Yani bakımı bana gösterdiği e, bu vakitlerde bir mutluluk yaşayacaksın. Ve bunu anlatmaman gerekiyor. Yani insanlara anlatma arkadaşım. Ne sürprizi yaşayacaksan, ne mutluluk yaşayacaksan Bunu anlatmaman gerekiyor. Çünkü suratında bir tebessüm var, bir mutluluk, bir heyecan var. Çok istediğin bir durumla alakalı bu mutluluğu yaşayacaksın. Evet, üzerinizde bir yük fazlalığı var arkadaşlar. Sizden iş olarak daha fazla görüyorum bu yükü. Yani verilmiş size sanki bir fazla bir çalışma ya da yükünüz ağırlaşmış. İş konularınıza daha böyle bir sorumluluk verilmiş de olabilir ya da bu durum yaşanacak. Diyorsun ki yani çok yoruluyorum, çok çaba gösteriyorum. Her zamankinden daha fazla yüküm ağırlaştı diyebilirsin arkadaşım bu sıralar. Bir de kendinizi birine ifade edecek gibisiniz. Yani sizi yanlış anlayan bir arkadaşınıza ya da bir yakınınıza kendinizi ifade etmeye çalışacaksınız. Ama bu kişiye ısrarcı olmayın arkadaşlar. Bakın, yapmak istediğinizi yapın ama çok da üstelemeyin. Hani bir adım atmak istiyorsanız, gönül almak istiyorsanız bunu yapın. Çok üstelerseniz sıkıntı çıkabilir. Bu insan konfora girebilir ya da sizin moralinizi bozabilir. Ee, sanki bir açıklama yapmak isteyeceksin de bu açıklamayı çok üsteleme lütfen. Bir adım at, geri çekil. Baktın karşılık göremiyorsan, üstelersen üzülürsün diyor yani bakım sana. Artık bu ne konuyla alakalı olacaksa. Bir de sevdiğin kişiye karşı da bir öfken var senin. Yani nasıl desem, kızıyorsun. Bu, bu kişiyle alakalı da kafanda bir şeyleri sorguluyorsun yani. Kızdığın, öfkelendiğin durum neyse. Aranızda bir sorunlar çıkmış olabilir, bir gerginlik olabilir ama öfkelisin yani. Bu bir kıskançlıkla alakalı da olabilir. Bir üçüncü kişiden sebep de olabilir. Fakat öfkelisin. Bu insan da bunu fark edecek yani sana bir şeyler yapmak isteyecek, düzeltmek isteyecek yani bu durumu böyle görünüyor. Evet. Şimdi e, burada bir çekim gücü var. Yani başka biriyle olamayan birisi var. Yani aranızda sizin bir telepati yoluyla anlaştığınız birisi var. Belki iletişim yok, belki görüşmüyorsunuz ama onu hissediyorsunuz. Arada bir çekim gücü var gözüküyor. Sizi çok arzulayan birisi var arkadaşım. Sen de onu aynı şekilde arzuluyor, istiyor olabilirsin. Fakat bakın diyor ki e, bunu sadece hissediyorsunuz ve düşüncelerinizde oluyor, aklınızda oluyor. Hani yaşanılan bir şeye bakıyorum, soğukluk var. Demek ki görüşmediğiniz birisiyle alakalı aynı şeyleri hissediyorsunuz ama bir adım atılmıyor diyor. Bakın burada iki tarafında beklemesi var. Bu bir askıya alınmış bir durum, zamana bırakılmış ama bu sıralar çok fazla birbirinizi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla birbirinize yoğunlaşabilirsiniz. Hatta bir taraf adım atabilir. Ama bu hangi taraf bunu tam hissedemiyorum. Sen de atabilirsin, karşı tarafta.
Evet. Burada e, maddi konularda evet gerçekten sıkıntı yaptığınızı görüyorum ama gelmemiş bir paranız ya da olmamış bir işiniz varsa da çok yazın, yakında çözüleceğini de görüyorum arkadaşlar. Bir zaman gözükmüş burada, yakın bir süreç olarak görünüyor. Hatta bir mücadele verilmiş, bir emek verilmiş ama karşılığını yakında alacağınızı gösteriyor bakın. Evet, e, bu sıralar yersiz konulara takılabilirsiniz. Yani takılmayın arkadaşlar. Endişe yaptığınız hiçbir konuda çok düşünmemeye çalışın. Akışa bırakmanız lazım. Bu bir ilişkiyle de alakalı olabilir ya da bu sıralar karar alma zamanı değil gibi sanki önemli konularda da karar almayın. Mesela bir ayrılık kararı almayın. Önemli ne olabilir? Evlilik kararı. Mesela bu sıralar bir önemli konularda karar alma diyor bakım sana. Evet arkadaşlar, düşünerek adım atmanız gereken bir zamandan geçiyorsunuz. Özellikle hayatınızı etkileyen konularda çok büyük adımlar atmayın şu sıralar. Biraz bekleyin demek ki, biraz zamana yayın bu durumları. Önemli konuları diyor ama bakın. Evet. Şimdi senin sevdiğin insanla bir küslüğün varsa gelecek arkadaşım bu kişi. Geldiğinde de açık sözlü ol diyor ve içindekileri konuşmalısın arkadaşım. Yani açık sözlü ol, e, içindekini kendini ifade et. Çok da strese girme diyor bakım sana. Yani dök içini. Rahatsız olduğun şeyleri dile getir. Bu kişi adım attığında da gurur yapma diyor bakım sana. Konuş yani, rahatla. Sen böyle e, olursan bir şeyler netleşecek gibi arkadaşım. Hani net olursan, ne istediğini belirtirsen, bir duruş sergilersen karşı taraf seni ciddiye alacak gibi de görünüyor. Kalabalık bir ortamlar var. Bir düğün olabilir, bir eğlence olabilir yakında ya da kalabalık bir ortama belli bir sebeplerden dolayı girenleriniz olacakmış. Bir de girişkenlik diyor bakın. Ee, siz de çok istekli olacaksınız. Yani bu sıralar ne yapmak istiyorsanız girişken adımlarınızı atacaksınız. İleriye doğru böyle bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. İş konularında daha çok görüyorum bunu. Atik olacaksınız yani arkadaşlar. Siz ne istediğinizi bildikten sonra da her şey yoluna girecek, başarı elde edecekmişsiniz. Fakat kıskanılan bir insansınız. Ahtapot çıkmış, çevre etkileri var. Biraz sizin hayatınıza müdahale eden, karışan ya da yönlendirmek isteyen birileri var. Çok müdahale ettirmeyin. Kafaya yatmadığı, yatmayan hiçbir şeyi e, yapmayın arkadaşlar. Özellikle çevrenizden etkilenip, birinin lafına sözüyle etkilenip hiçbir şeyler yapmamaya çalışın.
Evet, biraz kilo problemi diyor. Bakın bazılarınız kilo almış olabilir. Bununla alakalı sıkıntınız olabilir. Kafaya takıyor gibisiniz. Evet, bir değişim var. Köklü bir değişim var bazılarınızın hayatında. Yeni e, bir fırsatlar çıkacak gibi. Yani yeni ne olabilir? E, taşınma. Belki yeni bir karar alabilirsin taşınmayla alakalı. İşte bakımda sana dedi ki köklü değişim. Ama çok önemli konularda biraz zamana yay bunu. Hemen karar verme arkadaşım, biraz zamana yay. Ama neticede kiminizin an meselesi taşınması çoktan beri düşündüğünüz bir şey gibi. Kiminizin de biraz zamana yayılmış, hemen olmayabilir. Ama sonuç olarak bu taşınma, bu yenilenme er geç olacak diyor bakım. Evet, mahkemeniz varsa sonuç alacaksınız yakında. Ya ertelendi ya da e, ertelenebilir. Fakat sonuçlar yakın olarak hissediyorum, görüyorum arkadaşım. Bir de gizemli ol. Hayatınla alakalı çok önemli konularda gizemli ol. İnsanlara çok detay verme ya da çok bilgi vermemen gereken bir zamandan da geçiyorsun. Demek ki göremediklerin var ya da güvendiğin insan sana sıkıntı verebilir. Biraz dikkat et kimle ne konuştuğuna arkadaşım. Ee, kafanı takacaksın. Birisiyle de bir hesaplaşman var sanki. Bir yüzleşmen, bir konuşman var. Bu kişi kim bilmiyorum ama birisiyle karşılıklı bir görüşme yapmak isteyeceksin. Derdin ne gibi? Hani sen neden böylesin gibi bir için dökeceksin. Bu da bir arkadaşın ya da ailenden birisi olarak da görünüyor bana. Evet, deve üstünde bir yük var. Bir yük yani, bir rahatlama, bir kısmet, bir şans var burada. Ee, ve ayaklanmaya çalışıyor bu deve. Yani yakın bir süreçte sevineceksin arkadaşım. Bir kısmetin sana gelecek görünüyor. Hadi hayırlısı diyelim. Bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.